<laughs> Botlarla oyun oynuyorum ya. İki tane bot beni dodge'lamaya çalışıyor. Üst düzey bot abi. Adam da gözükmüyor. Yani ben görme üzerine gittiğim bütün perkler devre dışı kaldı ya. Hiçbir şey kullanamıyorum şu an. Bildiğin sıfır perkle oyun oynuyorum ha. Şöyle Huntress'ımı alacağım ve perklerimi göstermeye başlayacağım. Arkadaşlar perklerim karanlık açığa çıktı. Bir dolap açtığında sekiz metre yakındaki kurbanların hareleri bize sekiz saniye boyunca gözüküyor. Bu otuz saniyede bir tekrarlanabilir bir perk. İkincisi mangal ve piknik. Bunu biliyorsunuz, bir kurbanı kancaya astığımızda kancadan kırk metre uzaktaki kurbanların haresi bize beş saniyeliğine gözüküyor. Üçüncü perkümüz bir jeneratöre hasar verdiğimizde yirmi dört metre mesafedeki kurbanların haresi beş saniyeliğine gözüküyor. Dördüncü perkümüz bulaşıcı dehşet. Bir kurbanı yere düşürdüğümüzde yakınındaki kurbanlar bağırıp bize yerini gösteriyor ve şimdi oyuna geçiyoruz. Hawkins Ulusal Laboratuvarı geldi ya. Abi bu hiç iyi olmadı ya. Ben olsam geri dönerdim bu arada. Bu bir. Nasıl ya? Bu da iki. Şimdi yukarıdaki gördüğünüz gibi yukarıda bir tane adam tek başına jen yapıyor. Onu görmüş olduk. Oraya gidersek çok iyi olur. Yukarıdaki jene galiba yetişemeyeceğiz gibi. Jen yapan başka kimseyi göremiyorum. Herkes çok... Abi şurada bir kişi mi iki kişi mi ne var? Birisi aşağı atladı, duydum. Şuradaki... Aa, yukarıdaki jen bayağı ilerlemiş. Hemen bakalım yakında adam nerede var? Adam atlamamış ki, jen yapıyor. Adam bitirdi jeni. Vallahi bitirdi. Yetişir miyiz? Ha, bitirmemiş. Tamam. Bu nasıl bir özellik abi? Ben kördürme etkisindeyim şu an. Böyle bir özellik var mıymış? Kurbanlarda. Yani ilk defa öyle bir şey gördüm. İki tane baltamız kaldı. İyi değil. Yani ya adamı kovalayacağım ya jeneratörü yapacak adam. Nerede? Onu atacaktım. O nereye gitti ya? Ya gelen map'e bak ya. Huntress'ta bu map'te nasıl oynayabilirim ki abi? Adam saniye başı dönüp duracak yani. Balta atamayacağım ki ben bunlara.
Aa, birisi diğer map'e geçti mesela şu an arkadaşlar. O da geçer diye erken attım da. Tamam, biz de geçelim. Aa, geri gitti. Vay anasını. Baltam yok ki. Balta almaya kalksam çok gecikeceğim. Palet var mı? Yoktur umarım. E, palet yok. Tamam, güzel. Şunu hemen, arkadaki jen bitti bu arada ya. Keşke ona vursaydım. Yok, bitmez gerçi. Yetişirim ona. O ne? Birisi bir şey yapıyor orada. Ama yeter vallahi ha. Bak bir de körlük durum etkisine sokuyor oğlum. Şaka mı bu? Ya bildiğin benim perkümü şey yapıyor. Devre dışı bırakıyor. Yani görme üzerine gittim bütün perklerimi ve adam... Bu ne abi? Bu, bu tarafa doğru mu yok oluyor? Ne tarafa gitti o? Buna bir göz atalım şöyle. Biri bağırıyor gibi burada. Ha, aşağı mı atladı? Abi göremiyorum ki ya. Ben böyle oyna var ya. Adam da gözükmüyor. Yani ben görme üzerine gittiğim bütün perkler devre dışı kaldı ya. Hiçbir şey kullanamıyorum şu an. Bildiğin sıfır perkle oyun oynuyorum ha. Gerçekten sıfır perkle oyun oynama challenge. Kanka koşuyorsunuz ama neredesiniz ya? Allah'ını seversen. Yani buraya niye çıktın ki oğlum? Burada nerede dodge'layabilirsin? Hadi dodge'ladım baltalarını. Bu arada hala kötü durumdayız ya. Gerçekten kötü durumdayız. üç yene üç adam. Kötü. Herkes çok mu yakın oğlum? Ne oluyor? Oh. Allah helal olsun. Burada bir yerde adam olması lazım. Niye kim? Ha. Gördüm en azından bir tanesini de. Abi ya. Bu map'te nasıl oynayabilirim? Abi <laughs> kafayı yiyeceğim ya. Bir de şu şeylerden göremiyorum da adamı. Yok ya, yapacak bir şey yok yani. Map o kadar saçma ki benim için. Adam oyundan düştü. Önüme çıkar mı? Işınlanır ya. Görünmüyor. Vallahi billahi görünmüyor ya.
Hayır, Huntress oynuyorum. Üstüne böyle bir map geldi. Halloween etkinliğine tamam hadi ben girdim. Bir şey demiyorum da yani böyle bir map'te şu map'i de verme şu etkinlikte bana, anlatabiliyor muyum yani? Bunu iki defa asmamız iyi oldu. Şu üsttekini yapıyor derken aşağı indi. Bitirmedi. Niye bitirmedi bilmiyorum. Önümüze çıkarsa güzel olur. Mesela. Dönmedi o tarafa. Önüme çık. Oo. O da güzel. Benim baltam yokmuş. Bilseydim gitmezdim ya. Kanka. Sen biraz koş. Sana yapacağım bir şey yok şu an. Bak aşağıda bir de kırmızı şey var, görüyor musun? Bak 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 bak. Abi beni görerek mi oynuyorsun ya sen? Vallahi bak beni görerek mi oynuyorsun sen? Vay arkadaş. Vay arkadaş. Yemin ediyorum vay arkadaş ya. Kanka sen kötü oynadın ya. Gerçekten kötü oynadın. Dur sen oraya gitme. Flashlight gelir mi? Gelmedi. Bir tane eleman sürekli diğer şeye gidip duruyor. Smoke ne yapacaksın ki sen? Ne yapacaksın yani Smoke? Diğer map'ten smoke almaya gidiyorlar, az önce smoke attı ya. Ondan almaya gidiyorlar da yani. Lan bakmadık harbiden adamlar nerede diye. Diğer şeyden çıkmışlar. Buradan çıkmış olabilir mi? Çıkmamış. Yukarıda. Bunlar gen de yapmıyor bu arada. Manyaklar mı acaba? Buradaki gen'e bir gideyim, yapıyorsa. Gen'i hala yapmıyorlar. Aa, birisi atlamış. Birisi burada. Ve yaralı. Hmm. Seni çılgın araba. Fırlat. Evet. Adam benden çok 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 hızlı olduğu için yani adam diğer map'i dolaşacak. Bakalım. Aa, aşağıdalar ha. Yok lan, aşağıda değillermiş. Ay ananı satayım. Değmedi. Evet. Diğeri de A F K kaldı. Ha, botmuş. Neyse botlar zaten daha iyi oynuyor milletten de. Şunu ben yine en yakın basement'a asayım. Ne olur ne olmaz. Orada niye amblem var lan? Bir bakalım millet nerede?
Aha gidiyor. Ve yaralı, bu da bot. Bir bot diğer botu kurtarıyor, görüyor musunuz? Vay be. Bota baksana. Ya şimdi bu botlar kötü mü? He? <laughs> Botlarla oyun oynuyorum ya. İki tane bot beni dodge'lamaya çalışıyor. Üst düzey bot abi. Bunlar yukarıda olsa mesela ne kaçarlar biliyor musun? Bunlar bot diye bu arada kurtarmayacaklar büyük ihtimalle. Bunun zaten son. Hala üstteki jeneratöre gidiyor. Diğeri de bunu yapıyor. İlk önce buna gideceğim. Ondan sonra üstteki jen. Eğer adamı kovalayamazsam. Aa, adam yanımdaymış lan. Nasıl ya? Lan son anda gördüm. Döndü sandım biliyor musun? Fena oynamıyor bu arada. Evet, fena oynamıyor. Aa, bu adamın da son. Bir dakika. Bu adamı asmamam lazım benim. Diğer adam kaçar. Bir tane jem var. Kurtarmaya mı gidiyor acaba diye düşündüm. Enteresan. O dolaba falan da girmiş olabilir bu arada. Bir asalım ya. Kaçacaksa da kaçsın. Zaten iki tane botla oyun oynadılar. Hatta gel lan, sana da seni de salacağım ya. İki tane botla oyun oynadınız. İki tane botla oyun oynadınız. Sal. Hadi jenleri yapın gidin. Jenleri yapın gidin hadi. Oğlum jenleri yap. Ha, bu yapılıymış. <laughs> Fena da oynamadılar bu arada da. İki tane botları vardı ya. Bir tanesi zaten erkenden düştü. Hadi ben de geleyim seninle. Lanet serbest bırak. Ne oldu şimdi bana? Bana ne oldu lan? Aa, kendi kendine bitti. Kanka dur, ben açacağım. Ben açayım ben. Hadi sana da vurayım, siz beraber gidin. üç, iki, bir. Başla. Evet. Soldaki bitti ya. Kızıl kaçtı. Kızıl kaçacak ilk önce. Kızıl kaçacak. Oo, aynı anda. Aynı anda. Helal olsun. Alkışlıyorum abi. İkisini de alkışlıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.